Merhaba dostlar, sevgili izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Ben Umut, bugün sizlerle birlikte ARK Survival Evolved'un Extinction Core modunun yeni bölümündeyiz. Dostlarım, tam olarak videoya giriş yapmadan önce eğer videolardan keyif alıyorsanız beğenip paylaşmanız benim için yeterli. Çünkü kanalımız 1000 aboneye geçti biliyorsunuz. Bunu daha da büyütmek sizin elinizde. Aynı zamanda Ark harici mesela Distraint olsun, H1Z1 falan olsun, bunların da videolarını çekiyorum. Onlara da bir göz atarsanız beni mutlu edersiniz çünkü izlenmeleri bayağı düşük kalmış. Beni üzdü birazcık. Sizden daha büyük destek beklerdim. Neyse, ufaktan duyurumu da yaptım. <clears throat> Dostlarım, bu bölüm Giga'yı arayacağız. Yakalayabilirsek Giga'yı, ki ben yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Ama önce bir ayarını yapalım onun. Aa, bir şeyi unuttum gene. Hep unutuyorum şu engramları. Çifte ne haber kanka? Adam Hulk Hogan'a benziyor ya, sakal makal. Dayı şeklini koymuş ortaya. <clears throat> Ha, bir dakika, benim şey değil değil mi? Trike'ın içerisinde olması lazım. Şu demirciye bir girelim. Metal külçe var galiba üzerimde. Aa, yetmiyor. Şeyler çalışıyordu, fırınlar. Oradan alırım şimdi biraz. Şurada nereye takılıyorum ben her defasında? Al abi şu kadarını. Petrollerin de üretiliyor şu an. Yakında fabrikatörü de kurarız buraya. Bir tane Giganto Air yapalım. Burada kırık olan setleri de onarabilirsem. Bu ne, bu göğüslük? Eldiven. Nasıl ya, bir dakika. Göğüslüğü ben direkt giydim mi? Yo. Nereye kayboldu o? Yere falan atmış olmalıyım diyecektim. Öyle de yapmışım. Abi şu metalleri bir alalım. Sanırsam burada yapamıyorum bunları. Bacaklık. Çizmeyi de alalım. Bir tane demirci koyayım hemen yukarıya. Şu Trunk Spear'ın yerine. Şuraya bir tane demirci ileteyim ben. Oradan tamir yapamadım niyeyse bilmiyorum.
Ne gerekiyor? Deri ve lif. Atarız deriyi. Lif de vardı elimde, yanlış hatırlamıyorsam yokmuş. Bir tane maymun bulmam lazım bu lif toplasın bana gezip gezip. Şu adam da bir can da olacak alt tarafı ya. Çeyrek canlarda geziniyor yemin ediyorum. Şimdiki. Önce bir eldiven onarsın. Sonra kaskı onarsın. Göğüslüğümüzü onaramıyor. Niye? Külçe mi yetmiyor? Büyük ihtimal evet. Ondan sonra çizmeyi yine şey yetmiyor. Peki. Bunu da onlar. Tamam, setimizi hallettik şu an. Onları da giyelim hemen üzerimize. Tamam. Kalkan işine sonra gireceğim. Ya şu an kalkanla hiç uğraşmaya değmez. Adamızda Giganto var mı bakalım. Aa, eğrini yapmıştım ama almayı unuttum. O zaman şuradan çıkalım. Ya deniz kıyısında Spinon var zaten. T-Rex evcilleştirebiliriz. Kapı açalım. Abi bu elimdeki silahla her şeyi bayıltabilirim. O konuda hiç sıkıntımız yok. Abi dakika, aslında şunu evcilleştirsem ya. Tam bayağı işlevsel bir hareket. Allah cezanı vermesin. Korkuttun ya. Abi arkamdan geldi bir yandan. Lan dur.
Lan yürüyebilsem. İn lan artık yeter. Bu ne oğlum? Git. Manyak Sarko. Abi bu lezzetli et de hep tame oluyor mu ya? Vallahi olmuyor. Bitki mi? Sanmıyorum ama bende şey de yok galiba. Aynen buna mama lazım. Hacı böyle kalacak. Kibble'ım yok. Unutmuşum kibble yapmayı. Şeyi vardı onun bende ya dur. Ne gerekiyor? Kristal. Kristalim hiç yok şu an. Neyse dur ona sonra geliriz şimdi dur. Onun sırası değil. Şimdi onun sırası değil. Prime Hide alalım da. İlla ki lazım olur onlar bana. Ama şöyle hindi falan görsem hindilerden mama geliyordu galiba. En kötü şu lav adasına doğru gideceğim zaten. Orada kesinlikle giga vardır. Bu ne? Utahraptor. Aslında bunun level'ı fena sayılmaz. Ama ya şu an Raptor'la cidden uğraşamam. Oğlum bu arkadaşa ne yaptınız? Çık. Tek mızraklık canı var arkadaşın. Oyunun en tanklarından bir tanesi olmasına rağmen. Bak yine alt tarafta mağara falan var kesin FPS düştüğüne göre. Alt taraf böcek yuvası. Ankilo. Ya aslında ankiloya da ihtiyacım var biliyor musunuz? Şu an neredeyim ben? Benim yukarı doğru çıkmam lazım. Ama ben şöyle doğuya gidiyorsam sağ tarafın büyük ihtimalle şey olması lazım. Artık denizden mi yüzsem ne yapsam bilmiyorum da. Abi bir dakika burası C adasına gidiyor ama. Bu taraflar Redwood zaten. Yanlış gidiyorum. Şöyle gideceğim. Aynen abi yanlış gidiyordum ya.
Şey iyice karıştı kafam. Bakalım neredeyiz şu an? Tamam doğru gidiyorum. Şu an doğru. Çekil lan. Karşıda bir T-Rex avcısı var. Burası benim base zaten. Benim base'in tam karşı tarafında olması lazım. Oha. Bu ne abi? Abi böyle büyük balık var mı ya? Çekil lan. Bata bak hayvandaki. Şu hizadan karşıya geçmem lazım benim. Buradan çıkış neredeydi? Abi yakın zamanda su altına falan dalış gerçekleştirmek zorunda kalacağım. Bu işte incilerdir. Oğlum beni bloklamaya utanmıyor musun sen? İşte bu incidir bilmem neydir falan toplayacağız. Tek tier armorlarını falan yapmaya çalışacağım artık. Keşke en başından buraya yerleşseydim ya. Niye C adasına yerleştim ben de bilmiyorum ilk zamanlar. Aa lan. Ama gerçi getirmem salakça olurdu. Düşündüm piteyle mi gitsem acaba hani diye de. Hesap ettim şöyle bir. Abi şurada bir mağara olması lazım ya. Bu ne lan? Garip hayvan. Bir tane kunduz yapacağım. Ama kunduzlardan da bedeslerden veyahut da bu... Gerçi burada bedes var mı bilmiyorum da. Bu modda en azından. Abi, alfalardan bir tane temlemek istiyorum aslında. Da görünürde alfa yok. Yapacağım bir tane salacağım buraya yani. Aha tribemenler. İyi bunlar okçu bak. Bunlar tame'lenir abi. Okçu ihtiyacım olan bir şey. Şu tam şöyle. Abi iki tane var. Orada bir şeyle mücadele ediyorlar.
Şuradan bir tane vurabilirsem ya bir tanesini. Çalılardan görüşüm yok şu an. Lan bana bir şey saldırmıyor değil mi? Heh. Abi bunların da prime'ları bir türlü şey değil. Ya kardeş ne? Lan git. Az kaldı operasyon başarısı olacaktı ya. Abi 6 kurşunum var. Benim onların adamlarını bulmam lazım. Onları vuracağım. İki tane okçu buraya kule modunda açacağım abi. Bir düştü. Abi diğer adamı göremiyorum. Nerede o arkadaş? Biri düştü. O önümde. Tamamdır. Ufacık köpeği kesmeye çalışıyorlar. Tamamdır. Bunu da hallederiz. Tamam abi. Siz şimdi kalkın. Ben sizi bir tarafsız moduna alayım. Ha sen zaten şeysin. Ne o zaman Zingo'nun ismi? Mızraksın. Okçu olan sensin değil mi Legolas? Gel bakalım buraya. Ben sana şimdi meyve de vereceğim bol bol. Açlığını oradan karşılarsın. Ağırlık kısmını dert etme. Önce sana hasar vereceğiz. Ben sana meyve verebiliyor muyum? Şundan verelim. Etleri sen bana ver kardeş.
Sen bir benle gel. Şu tarafta gel. Tamam. Şimdi. Hadi sen okçusun, sen benle geliyorsun önce. Enable turret mode. Agresif. Yalnız kardeş senin öyle yapman pek hoş bir davranış değil. Sen benle geliyorsun önce. Nereye gidiyor bu? Oğlum gelsene sen benimle manyak. Daha senin statları değiştireceğim ben. Şöyle bir 50k can yapalım. Ağırlık kapasiteni senin biraz yükselteceğim. Sen çünkü geri zekalısın çünkü. Onu salalım biz. O kendi haline takılsın oralarda. Abi sana şöyle ben bir... Bir dakika, çiğ et yiyor mu arkadaş? Yok, çiğ et yemiyor. Toplamayı kapat. O zaman bunda da kaynak toplamayı kapattım. O zaman bu sadece kesecek. Buna biraz ağırlık olarak meyve kasayım vereyim gitmeden önce. Adamlar burada bitsin ortalığı. Bu bölgenin hakimiyetini ele alayım ben artık. Adam her şeyin peşinden koşuyor, böyle bir şey var mı ya? Pompi bile. Abi sana ben ne vereyim? Al sana bir de sarının yarısından vereyim. Hasar iyidir. Birazcık da enerji. Öteki nerede? Orada bir şeyler katlediyor. Dur kardeşim dur. Sen onları bana ver. Bunlar sana yaramaz. Ben sana ne verelim? Al bundan. Takıl kafana göre. Tamam artık beni sal sen. Şundan da bir kurtulayım. Okçunun site'ını kapatmasın. Gel buraya.
Tamam, sen bu okçuyu koruyacaksın abi. Senin görevin bu. Yine bir şeyler tek atıyor ama. Ne yapıyorsun? Hayır, kaynak toplamayı açsam bu sefer olduğu yerde kalacak mal gibi. Neyse ben gidiyorum ya. İşim gücüm var benim. Onunla uğraşamam şimdi. Abi bir tane Giganto yapacağız yani. Bunun kaçarı yok. Eğerini bile yaptık yani. Kendisini bulmasak ayıp olur. Eve dönüş yolu buradan geçersem onlara da öyle geçerim eve ya. Onları pek bırakma taraftarı değilim. Ne olur ne olmaz şimdi. Bir tane Rex, bir tane Giganto yaparım artık. O kadar yol gideceğim, boş yere gitmem yani. Kaç mermim var? 4 mermi. 4 tane dinozor demek. Giga, Rex, Argentavis. Başka ne alabilirim oradan bilmiyorum. Şuradan bir şey gelmez değil mi şu an? Tamam, şu Giganto'ya bir erişebilirsek eğer. Zom'da da galiba onlar. Evet. Beni sal, beni sal. Golem mi çıktı yerden? Beni bir sal, beni bir sal. O ne abi? Bu ne? Tövbe tövbe. Açlıktan falan öldüğüm yok kardeş, dur. Halledeceğiz. Kontrol bende. Sıkıntı yok. Sonra Karno geldi galiba. Ya kardeş sıkıntılı mısın oğlum? Bırakın lan beni bir. Beni bir salın. Lan oğlum git. Manyak hayvan.
Abi kıyılarda bir sürü zomdodo falan var. Gel de öl gel. Oğlum gidin lan. Spawn mı olur bunlar sürekli bir taraflardan? Abi Apex Centaurus diye bir şey görüyorum orada ya. Raptor. Çekil lan. Abi ne o? Oha! Ne oluyor lan? Oğlum kaç. Bir şey çok pis vuruyor. Abo oğlum, meteor atıyor herif tanesi. Oğlum kaç. Abi yeni Tribemenler galiba. Galiba yeni Tribemenler. Oradan patlayan bir şey gördüğüme göre bir dakika abi. Bir dakika. O roketçi nerede? Roketçiyi gösterin bana. Şey mesele değil. Nereden sıkıyor roketi? Abi bu ne? Oğlum bu ne? Roket moket var lan bunlarda. Abi çok kalabalıklar. Oğlum bunlar bildiğin aşiret haline gelmişler buraya. Kaç kaç. Ya ne aç karaktersin be. Orada bir şeyler bir şeyler var. Oğlum neresi burası? <laughs> Benim bildiğim adanın tamamen farklı versiyonu abi burası. O ne? Burada bir şey var. Ne bu? Hah, geldi bir tanesi daha. Oğlum bir gidin lan. Zomdodosudur şeydir. Get. Get. Oğlum spawn mı oluyorsunuz sürekli bir yerden siz? Çekil git. O da bana geldi galiba. Ha yok, bana gelmiyormuş o. O leş indirmeye gelmiş. Bana da vuracak galiba. Gel lan. Kardeş Rex. Level'ın kaç senin? 50. Ya çok düşüksünüz abi level olarak ya. Şu Prime'i sokabilsem iki tane mızrak beynine. Kanamıyor bile arkadaş.
Arkadaş kanamıyor bile. Abi o roketçi Tribeman'lerden devireceğim ben ya. Kafaya koydum. Arbalet al. Bunlar gerisi çöp. Bu ne? Bundan alalım. Abi o tame olmuyordur ya. Cephane harcamak istemiyorum şu an onun için. Başka dart yapamayacağım büyük ihtimalle. Metalim var mı? Abi hiç metalim de yok. Abi şuraya mı kurulsam lan? Çok roketleri moketleri var abi heriflerin şimdi. Dur abi şunun içerisinde mutlaka güzel bir şey vardır. Bütün zırhım kırıldı zaten. Açtık God modu öyle geziyoruz yemin ediyorum. Ya bir çekil. Abi roket moket yağdı üzerine ben anlam veremedim başta ne oluyor ne bitiyor orada. Ne bu? Ha metal. Tamam abi. Başka bir şey yoksa ben tüyüyorum yukarıya. Abi oraya yerleşeceğim ben abi bir dakika. Orada çok farklı şeyler var şurada. Ya Zomdo'da bir git. Oğlum haydi. Oğlum Zomdo'da istilasına uğradım lan bu ne? Şu yüksek bir yere çıksam aslında. Abi şey falan görmedim ama dur bakalım. Allah kahretsin. O ne? Ya of yeter sıkıldım ben ama senden. Sen tame oluyor musun lan bu arada? Hı? Sen bunda devrilmediysen. Abi ben seni indireceğim ama sen inmezsin de ya. Bunun level bayağı sağlam <laughs> şey olarak hani. Videoyu bitireceğim bitiremiyorum bunun yüzünden ya. Şunu bindireyim videoyu bitireceğim abi. Ondan uğraşıyorum bunu kesmiyorsa kaçarım da. Canı da bayağı yüksek galiba arkadaşın. Ya hacı beni uğraştırmasana ya. Bak mızrağım falan kırıldı beni hiç uğraştırma. Sen gel buraya. Senin can durumun ne? Nasıl ölsün ki bu adam?
<laughs> Yürümek için çok ağır tabii. Dostlarım, <laughs> bir dakika ya. Abi ya bunu tame'leyeyim, böyle kalsın bu force tame olarak. Çünkü bu adada barınmam lazım benim bir şekilde. Benim sadık destekçim olsun. Video ne oldu ya? Hiç bakmadım. Yarım saat geçtik galiba. Vallahi yarım saate gelmişiz ya. Ortalık iyice birbirine girdi zaten bu map'te. Burası roketler moketler havada uçtu. Neyse dostlarım, bu videodan bu kadar. Bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.